Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bakın ya, evcil hayvan tıpkı bir köpek gibi. Bizim kel boyunlu horozumuz. <laughs> Bakın şimdi direkt yanıma geliyor. Gel. Gel. Bakın. <laughs> Aşırı derecede seviyorum onu. Bakın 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 geldi. Gel. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? He? İyi misin? Gel. <laughs> Simsiyahtı da şu an bilmiyorum belli oluyor mu? Bakın evet, siyahın üzerine böyle kırmızı tonlar, kahverengi kırmızı karışık tonlar geliyor. Boynu da yavaştan kızarmaya başladı. Gel. Hoş geldin. Gel, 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 gel. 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 <laughs> Beni uzaktan gördüm, hemen yanıma geliyor. Gel, gel. Gel. Gel bakayım, gel şöyle bir seni tutalım, gel. <laughs> Gel. Sanırım orada bir kavga dövüş var. Hintler birbirine girmiş. Ben bir onları ayırmam gerekiyor. <laughs> Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayırdım. Ateşten yumurtalarından olan Ferik. Bu da horoz. Birbirlerine girmişlerdi. Gördüğünüz gibi. Bakın. Böyle de bir çılgınlar işte. Tam size kel boyunlu horozumuzu çekiyordum. Boğazına tüy kaçtı herhalde. Böyle de hapşırırsın işte. Çılgınlar ya. Arkadaşlar kardeşlerdi. Normalde hayatta kavga etmiyorlardı. Ne oldu da bilmiyorum. Tutuşmuşlar. Hanımefendi şöyle bir çekelim size. Bakın. Şöyle bir görüntüsüne bakın. Şöyle dur. Dur bakalım. Gözleri maşallah çok güzel. Evet. Ayırdım. Geri bırakacağım. Horozu içeri alacağım. Git bakalım. Asil'le beraber dışarıdalar. Evet gidiyor. Eyvah. Ben... Şurada. Evet şimdi horozu aldım. Çılgın seni. Bak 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 bak. Bakın. Maşallah sana.
Şöyle bir rengini de gösterelim. Evet. İçeri atacağım mecbur. Yani demek ki dışarı çıkmayı hak etmiyorsunuz. Dur bakalım, dur, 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 dur. Size kapıyı açabilirsem. Evet arkadaşlar, kapıda biraz zorlanacağım. Evet, açtım. Hadi gir içeri. Çılgın seni. Evet, şimdi kelboyunlu horozumuza geri dönelim. Sizler için bir daha yanıma çağırıyorum. Gel. Gel bakalım. Gel. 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 Gel, gel, gel. Yeniden hoş geldin. Sohbetimiz yarım kaldı tabii ki. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nereye gitsem peşimde. Bakın şimdi biraz daha uzaklaşayım. Şöyle. Bakın. <laughs> Görüyorsunuz. Şöyle bir kaçayım bahçenin ortasına kadar. <laughs> Yeniden geldi bakın. Gel, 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 gel. Gel yanıma gel. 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 Ne oldu? He? Ne oldu? Gel. Gel, gel. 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 Sen ne tatlı bir şeysin böyle. <laughs> Sen ne tatlı bir şeysin böyle. Sen her yere benim peşimden mi geleceksin? <laughs> Bakın. Gel. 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 Heh. Gel. Ötüyor musun sen acaba? He? Ötüyor musun? Evet arkadaşlar, o kadar tatlı ki. Yani bunu kıyamam, satamam yani, büyük ihtimalle duracak. Çünkü gördüğünüz gibi bakın, bu da ferik olan, hala yumurtlamadı. Bu horozumuzun kardeşi. O da simsiyah. Kapkara daha doğrusu.
Ufakken benden sürekli kaçıyordu. Şimdi o da yanıma yanaşıyor. Değişti. Ama tabii ki hiçbiri bu yakışıklı Keloğlan gibi değil. Heh. Gel. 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 Küstün mü? Gel seveceğim, gel. Gel tamam gel. Gel. Gel seveceğim seni, tamam gel. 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 <laughs> Gel gel gel. Seni gidi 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 gidi. Seni gel gel. <laughs> Ben gidiyorum o zaman. Gelecek misin bakalım? Bakalım arkadaşlar gelecek mi? Gel. <laughs> Gördüğünüz gibi. Gel bakalım gel. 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 Evet, bu da böyle bir şey arkadaşlar. Daha önce benim kümesimde hiç böyle bir horozum olmadı. Yani seni gidi gidiyor, seni yerim yerim, gel. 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 Gel seveyim seni, gel. <laughs> Nereye gitsen peşimde misin sen he? Sen acaba köpek olacaktın da son anda horoz mu oldun? He, söyle bakalım. Söyle çılgın seni, çılgın seni. Evet arkadaşlar. <laughs> Videom yorumlarınızı merak ediyorum. Sizin de hiç böyle horozunuz ya da tavuğunuz oldu mu? Bahçenin neresine gitsem peşimde. Sürekli peşimde. Heh. Heh. Bunun diğer kardeşi de böyle değil bu arada. O daha rengi açık, böyle kül renginde. Ama o bu kadar, yani o da çok şey, hemen yanıma geliyor falan ama bu kadar değil, böyle sağa sola her yere gittiğimde sürekli peşimde değil. Ama bu ayrı bir seviyor beni. Nereye gitsem arkamdan geliyor. Heh. Söyle. Ne oldu? Söyle. Çok mu seviyorsun sen beni? He? Çok mu seviyorsun sen beni? Söyle bakalım. Çok mu seviyorsun sen beni? Çok mu? He? Keloğlan seni, Keloğlan. Çok mu seviyorsun sen beni? Ay. Seni gidi seni seni. Evet arkadaşlar.
Yani görüyorsunuz. Dediğim gibi. Küçükken kapkara bir şeydi. Şu an böyle rengi değişiyor büyüdükçe. Daha yavru zaten. Temmuz çıkımlı sanırım. Temmuz'da çıktılar arkadaşlar diye hatırlıyorum. Yani çok da büyük değiller. Daha minicikler. Hadi ben gittim. Gelecek misin? He? Gelecek misin peşimden? He? <laughs> Ay yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Hı? Tamam. Bitirelim mi videoyu? Sen söyle. Heh? Bitirelim mi? Bakın bakın etrafında nasıl dönüyor bakın. Dur, dur, sakin dur, dur, dur. Dur, tamam. Videoyu burada bitirelim o zaman. Şimdi gitti yaramaz. Evet arkadaşlar. Bu biraz da size göstermek istediğim buydu ama işte Hintler her zamanki gibi böyle boşu boş bırakmaya gelmez. Ufak bir şeyde hemen bir kendi birbirlerine kızdılar mı hemen bir kavga dövüş halindeler. O yüzden gördüğünüz gibi hemen gittim ayırdım. Birini kümesin içine attım. Bir de kardeşler düşsek. Bazen kardeşlerde de biliyorsunuz Hintlerde öyle bir özellik var. Yani kardeş de tanımıyorlar. Fena halde dalıyorlar. Ferik de yeni yumurtlamaya başladı. Ama hemen de gurk. Bu arada o gurk olduğu için sanırım böyle kavga dövüş oldu. Çünkü 7 yumurta arkadaşlar. 7 yumurtadan sonra hemen de gurk düştü. Evet. Bugünlük videomuz böyle olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.